Okunuyor mu? Şöyle yazıyor. Girişimde bulunacaksınız. Kararsızlık kapılarını kapatın.
Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk. Seni tosuncuk. Hı. Yok mu parti? Parti, ha tabii parti yok. Göbek sevdirme var. Göbüş açma var. Göbüş açma. Fınfın partisi. Fınfının partisi. Şımarıksın sen. Şımarık bir çocuksun sen. Şımarık bir çocuksun.
Gerçekten hepinizi yiyebilirim. Hepinizi tek tek, sizi böyle tek tek yiyebilirim. Bu ne, bu ne, bu ne? Seni yiyeceğim. Şunun tipine bak. Şunun dibine bakın şunun. Şunun dibine. Şu ne, şu ne? Bu surat ne? Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Şuna bak. Sizi, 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 sizi.
Herkese bir Eryaman gününden selamlar. Babaannemi almaya geldim. Babaanneme sözüm var. Sınavlarımın bitmesini bekliyordum. Onu bugün bir gezdireceğim. Onu almaya geldim ama onu almadan... Oh, çok güzel görünüyor yine yüzüm. Harika görünüyor. Arkadaşlar malum zamanlardayım. <laughs> Suratımın kusuruna bakmayın. Sınavlar falan da vardı ya, çok stresli ve korkunç geçti birazcık ve hayat. Neyse, onu alacağım, biraz gezdireceğim. Onu almadan onların bahçesinde bir tane köpek yavrusu var ya, onu seveceğim birazcık, onu mıncıklayacağım. Ondan sonra babaannemi alacağım. Onu yemeğe götüreceğim, biraz gezdireceğim falan, öyle bir gün olacak. Belki çekerim arada.
Yani babaannemi çok fazla çekmek istemiyorum. Onun için problem değil aslında. İzin veriyor da ben hani istemiyorum, ne bileyim. Belki rahatsız olur, belki ne bileyim, hayat. Çekeceğim ama günü çekeceğim size. Bugün güzel bir vlog günü olacak. Şimdi kapatıyorum. Köpüşü çekeceğim size. Ondan sonra devam edeceğiz. Pis, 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 pis. Uy, çok tatlı bu, çok tatlı bu, çok tatlı. Çok şirin bir şey, çok. Tipe bak, hep ısırıyorsun beni. Beni hep ısırıyorsun. Geçen bütün pantolonumu yırtmıştın. Hayır. Tipe bakın. Buna burada bakıyorlar. Kulübe falan da koymuşlar sağ olsunlar. Seni seviyorlar mı burada? Seni burada seviyorlar mı? Burada yola falan da çıkamaz. Kapalı burası. Ama hep beni yiyorsun uykucu. Kendisine şuraya yer kazmış Allah. Allah deli. Isırma beni. Isırma beni. Beni ısırma. Deli tombiş seni. Deli tombiş. Deli tombiş. Adı ne senin? Ne koydular adını? Adını ne koydular? Dur kapatayım videoyu da ben seni bir mıncıklayayım. Bak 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 nasıl ısırıyor. Aa, acıttın ha. <laughs> Seni. Şunları değil de nerede? Bir babaannem bana şunun yavrusunu vermişti. Bununki çiçek açmış. Sormam lazım nasıl çiçek açıyor. Benimki açmadı çünkü. Benimki devamlı yavru veriyor.
Efendiye benziyor.
Bak bak, poz ver babaanne.
Evet, çirkin mi oldu?
Ne çirkin ya. Gözlüklerin yakıyor. Buraya gel, buraya. Gel buraya. İşte zeki zeki kedinin hali başka. Zeki kedilerin hali başka. Hemen de yattın. Halbuki yeni tanıştık. Seni yerim. Seni yerim bak. Bak seni yerim ha.
Alabilirsin de kaybedersin.
Şu benim. Şu. Şu. Şunlar annemle babam.
Kimsenin saklayacağını.
Şu iki yandaki halalarım. Ebu'yla alttaki yıl. Şu sağ taraftaki minik kuş benim.
Bak ben ne güzel saklamışım.
Ne tatlıyım ama, görüyor musun? Ne kadar tatlı bir çocuğum, gördün mü?
He?
Değil mi? Hiç benziyor muyum annemle babama? Şimdi bu anıyı kendime size göstererek anlatmak istiyorum. Çünkü çok korkunç bir anıydı. Mutfağın ışığını açacağım, tamam mı? Bir şey oldu sanırım, kahvaltı mı ediyorduk, bir şey oldu. Ben eşyaları götüreceğim mutfağa. Tam mutfak ışığının üstünde o ne deniyor ona? Düğmenin boyutunda bir örümcek, bahçe örümceği. Ve ben aşırı fobim vardır benim örümcek ve böcekler. Yani ben korkmadan aslan severim, kaplan severim, timsah severim, yılan severim ama böcek, örümcek yani huylanıyorum, tiksiniyorum ve Aşırı fobim var. Hani küçük olunca nereye gittiğini göremiyorum ya. Hani beni her an sokabilirmiş gibi geliyor bana. Neyse. Tam şey boyutunda. Ve ben böyle bir çığlık atıp koşmaya başladım. Babaannem de o zaman daha iyi, bu yürüteç falan kullanmıyor. Çok daha rahat yürüyebiliyor. Ben düşünün o zaman işte ben ilkokulda falanım. O da yani çok daha dik. <laughs> Hatta babaannem benim tanıdığım en uzun kadınlardan bir tanesiydi. Şimdi bakmayın hani yaşlandı dolayısıyla kısaldı falan ama geldi. Ampule şöyle şeyi attı, elini aldı. Dedi bundan mı korkuyorsun? <laughs> Geldi ve tam olarak şuradan aşağı attı onu. Ben şok. <laughs> Günce şok. Nasıl bunu yaptı, nasıl korkmadı falan diye düşünüyordum. Seneler geçti. Bu az önce gösterdiğim kaktüsler falan var. Babaannemin hiç eli acımaz. Isırgan toplar şey yapar. Ki ben geçen benim balkonumdaki çiçeklerden birinin dibinde ısırgan çıkmış, tamam mı? Ben de ısırgan ne gerçekten hiç bilmiyorum. Sadece tek bildiğim babaannemden hatırladım, ısırdığı. Hep öyle hani dalga geçerdik böyle, ısırır bu, ısırır bu falan diye. Arkadaşlar yemin ediyorum kolum dokundu. Birden kolum aşırı bir acı ve böyle nokta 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 birden şişmeye başladı. Ben böyle şeyim, halama diyorum ki ben alerjiyim, korkmalı mıyım, hastaneye gitmeli miyim? <laughs> Böyle triplere girdim, tamam diyorum. Ne olacak şimdi, geçmiyor, çok acıyor, çok acıyor. Yanıyor, aşırı yanıyor falan böyle ama geçti yani, sanıyorum 2 saat kadar sonra geçti ama şeyden korktum. Şimdi ben alerjiyim, hani normalde 10 tane insanın atıyorum 9'una bir şey olmuyor, bana oluyor. O sebeple birazcık korktum ama bir şey olmadı. Isırganla böyle bir anım var. Dediğim gibi babaannem hiçbir şeyden çekinmez. Böyle böyle toplar. O sever de böyle bağ, bahçe, böcek möcek. Öyle bir tane de şey anım vardı bizim. Yine o dönem anneannemin yazlığındaydı galiba. Ay bir yere oturayım da. Sonunda çok yoruldum. Çok çok yoruldum. Yani babaannemle yürümek, yani babaannemle aşırı eğleniyorum ama yürüyemediği için gerçekten kapıdan eve gelişimiz yemin ediyorum bir saat, tam olarak bir saatti. Çünkü çok yavaş yürüyor ve o koltuk değnekleriyle yürüyor. Şu kolum çok acıyor. Niye bilmiyorum gerçekten. Biraz sallanıyor ama kusura bakmayın, koyabilecek bir yerim. Neyse sizin için tutarım ya. Sizin takipçilerim için her şeyi yaparım. Neyse. Bir gün işte böyle yazlıktayız. Çıktım böyle şeydeyim, salon kısmındayım. Orası da müstakil bir ev, tamam mı? Devamlı böceği eksik olmaz. Ve ben oradan nefret ederdim böyle devamlı. Kırk ayaktı, hamam böceğiydi, bilmem neydi. Yatakları falan gelirdi. Ben çığlık çığlığa korkarım. Annem böyle günlerce temizlik yapar. Tamam su işte, rahat et, bir şey yok, bir şey yok. Neyse. Koltuktan indim.
Mutfağa yürüyeceğim, bir şey alacağım. Benim peşimden kocaman bir kırk ayak. Yani size anlatamam, filmlerdeki gibiydi. Babaannem sen kalk anında o orta masayı al böyle şeyin tepesine bindir kırk ayağın. Bana diyor seni takip ediyordu, bunlar böyle düşman olur bilmem ne. Babaannem de köy insanı ya, bilir böyle şeyleri. Gerçekten peşimden arkadaşlar. Ben çıkar çıkmaz, bir de ayağım da çıplaktı yani. Onu sende nasıl bir refleks var kadın, nasıl aldın da onu vurdun hayvanın kafasına. Gerçekten beni öyle bir kurtarmışlığı da var. Dediğim gibi babaannem çok şeydir. Kolum çok acıyor. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım? Buradan, şimdi biz babaannemle bugün yemek yedik, gezdik, biraz alışveriş yaptık, geri geldik. Çok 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 yorgunum dediğim gibi. <laughs> Yani yürümek ve düz durmak çok yordu beni. Şimdi kahve içtik, birazcık pasta yedik ve ben artık halalarımı dolaşacağım. Büyük halama gideceğim. Ondan sonraki halama ve ondan sonraki halama gideceğim. Benim 5 tane halam var. Bir tanesi yurt dışında. Bir saniye. Evet, bir tanesi yurt dışında. Kaç halam var? Beynim durdu bir saniye. Babamlar 10 kardeş. Bir saniye, Nurten halam var. Ondan küçük Fato var. Ondan küçük Yıl. Melek halam... Ha yok, sıralamaya göre şöyle. Nurten halam, Fato, sanırım Yıl, Ebu, Melek halam. Umuyorum doğrudur. Melek halam yurt dışında yaşıyor. Ebu burada büyük ihtimalle çalışıyor, ona uğrayamayacağım. Fato yine geç gelecek ama saat sanırım şu an 8.30 falan, artık o gelmiştir, ona uğrayacağım. Yıl'la o beraber yaşıyor. Bir de Nurten Hanım'a uğrayacağım. Oraları bir gezeceğim. Oralarda muhtemelen çekemem çünkü rahatsız olurlarsa diye düşünüyorum. Hiç sormadım bile. Rahatsız olurlarsa rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden onlara <laughs> uğrayacağım. Ondan sonra eve gideceğim artık. Size çekmeye devam ederim çekebildiğim yerlerde. Şimdilik görüşmek üzere. Bu güzel arkamdaki manzaraya hiç kanmayın. Orası camın yansıması. Kolum çok ağrıyor. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Burada kapatıyormuşum gibi olsun. Artı videolar ekleyeyim. Hoşçakalın.